Drone yarış pilotu eğitim kursumuz yoğun ilgi görüyor. Yeşilyurt'taki yatırımlarımızı AK Parti Yeşilyurt İlçe Kadın ve Gençlik Kolları Başkanları ve Yönetim Kurulu üyelerine anlattık. Engelli Mehmet Kaçan'ın akülü araç talebini yerine getirdik. Savunma Sanayi ve Savaş Makineleri Açık Hava Müzesi'nde incelemelerde bulunduk. Cevatpaşa mahallemizde yapımı tamamlanan çocuk parkımızda incelemelerde bulunduk. Söz Kadınlarımızda programında Gündüzbey Mahallesi'ndeki kadınlarımızla bir araya geldik. Gündüzbey Yeşil Konak'ta devam eden kurslarımızı ziyaret ettik. Çukurdere Kitap Kafemizde ders çalışan öğrencileri ziyaret edip başarılar diledik. Yeşilyurt Kaymakamımız Osman Uğurlu ile Dilek Yeşil Konak'ta devam eden kurslarımızı ziyaret ettik. Yetenek Sirkiniz gösterimizde çocuklar doyasıya eğlendi. Regaib Kandili'nde Ilıcak Camii'nde hemşehrilerimize kandil simidi ikram ettik.